İyi, iyi şükür. Yeni bir haber var mı? Var. Timur Bey'in yanına geçiyordum bilgi vermek için. İstersen gel. Mevzu ne? İhbarı yapanı öğrendim. Beyler günaydın. Günaydın. Günaydın Timur Bey. Adem ihbarı yapanın kim olduğunu öğrenmiş. Kim? Ahmet'in karısı. İsminizi o vermiş. Niye yapsın ki böyle bir şey? Geçen gün beraber gittik. Konuştum sen de oradaydın. Niye böyle bir şey yapsın? Bir akıl hocası olduğu kesin. Belli. Kimlerle görüşmüş teker teker tespit edin. Ona akıl verebilecek herkesi bulun konuşun. Bugün cenazesi var. Yani başı kalabalık olur. Biraz toparlasın, sakinleşsin konuşacağım. Bugün orada olacaksın zaten. O yüzden fırsatını bulursan erteleme. Konuşalım. Anlamadım. Bugün neden oradayım? Yasemin gitmek istiyor. Timur Bey bu iyi bir fikir değil. Ben de aynısını söyledim. Ama dinletemiyorum. Israr etti. Kırmak istemedim ben de. Anladım. Madem yanından bir saniye bile ayrılma. Tehlikenin nereden kimden geleceğini asla bilemeyiz. I do hangi yüzle geldin buraya ya? Ha? Hangi yüzle geldin sen buraya? Ha? Kocamın katili sensin. Hangi yüzle geldin buraya? Sen hayatımıza girdiğinden beri korkuyla yaşar olduk biz. Sen korumalarına gezerken kocam beni toprağın altına girdi. Geldiniz siz de yanımıza. Yardım edeceğiz dediniz. Bak cenazesi geldi evimize. Patronun evinden çıktı ölüsü. Bu muydu sizin yardımınız? <laughs> ben böyle olsun istemezdim. Gerçekten çok üzgünüm. Ne? <laughs> De, seninkiler arkalarına bakmadan gidiyor. Şimdilik bir sıkıntı yok. Sen yine oralardan ayrıma siner. Ayak ol gözünü seveyim. Tamamdır abi. bizimle uğraşan her kimse belli ki akıllı bir adam. Ferhat'ın sevkiyatında başımıza gelenler de onun yüzünden. Altınlarda kuryemizin deşifre olması da. Doğru. Aslında aklımda bir isim var. Abdullah. Neden? Neden yürüyen bir şey çomak soksun ki? Bilmiyorum. Ama öğreneceğiz. Önce emin olmamız lazım. Nasıl emin olacağız? Yem atacağım beyefendiye. Başımıza gelenleri bütün detaylarıyla anlatacağım. Panikleyip geri çekilirse aradığımız adam o. Çekilmezse Timur Bey? O zaman aramaya devam edeceğiz Bekir. O da el mahkum bize yardımcı olacak. Çünkü bugün bizi yıkan Quero não ligar. Um pouco está? Tem um zoeiro, Efendim Rasim abi. Ne yaptın Adem? Yasemin Hanım'a fotoğrafı gösterebildin mi? Ya gösterdim de cevap alamadım. <laughs> Cenaze evinden çıktık. İyi değil yani şu anda. Anladım. Yalnız Adem. Efendim abi. Emniyetten kulağıma fısıltılar geliyor. Tutuklama olabilirmiş. Kim? Timur Bey mi? Daha isim öğrenemedim. So, on the sauce.